Borsa İstanbul yakın izleme pazarındaki Marka Yatırım Holding ana pazarda işlem görmeye başladı. Perakende, finans, emlak, hizmet ve teknoloji alanlarında faaliyet gösteren şirket için Borsa İstanbul'da gong töreni düzenlendi. Marka Yatırım Holding Yönetim Kurulu Başkanı Mine Tozlu, D grubundan B grubuna yükselen ilk şirket olduklarını söyledi. Tozlu, zarardaki bir şirketi altı ayda kâra geçirdiklerini vurguladı.
Bir sene önce e, Ansa Yatırım Holding olarak Ansa Yatırım Holding'i devraldık. E, gözaltı pazarında bir şirketti. E, zor bir dönem geçirdik. E, ülkenin malum şartları, darbe dolayısıyla biraz bir üç dört ay gibi yaşanan sıkıntılardan dolayı ara verdik. Ekim sonu gibi çok hızlı bir şekilde piyasaya giriş yaparak kendi iştiraklerimizle e, Ansa'nın altını doldurduk. Çünkü Ansa e, gözaltı pazarına girme sebebi iştiraksizlikti. Zararda bir şirketti. Yani kapanmak üzereydi. Yatırımcılar çok mağdurdu. altı aylık bir gibi bir sürede şirketi hemen kâra geçirerek, ortakların zararlarını telafi ederek, onların maliyetlerini çıkartıp isim değişikliği yapıp Marka Yatırım Holding olarak yolumuza devam ettik. Sağ olsun o anlamda da Borsa İstanbul'un bize çok desteği oldu. Çünkü hani bu olay gözaltı pazarındaki çok şirkete örnek olacak diye düşünüyorum.
elli altı dünya markasının Türkiye distribütörü olduklarını belirten Tozlu hedeflerini anlattı.
Bizim en büyük hedefimiz ve projemiz şu anda finans. Buradaki diğer şirketlerimiz, işte Mümine olsun, Style Fashion, dünya markaları, mağazalarımız falan, Marka Yatırım Holding'i destekleyecek iştiraklerimiz. Onlardan gelecek olan finansmanlarla, e, hisse devirlerimizle ve diğer ortak olacağımız şirketlerle beraber inşallah daha da büyük finansmanlar sağlayıp daha büyük yatırımlar yapacağız.